Merhaba, günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah erkenden kalktık ve anneme gidiyoruz. Annemde kalacağım birkaç gün. Yoldayken sizlere yeni bir vlog başlatmak istedim. Anneme geçtiğimde görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi annemle birlikte pazara geldik. Alışveriş yapacağız. Daha pazar kurulmamış. Bir yukarıya kadar çıkacağız. Gelene kadar kurulur. Uzun zaman sonra ilk defa geliyorum pazara. Ne kadarmış anne?
Ne kadarmış bunlar? Ne kadar?
Şunlar güzel anne.
Burada mıydı anne 5 lira?
Bak canım. Al 2 kilo alsam.
Hı hı.
Fasulye ne kadardı? 2 kilo verir misin? 2 kilo.
2 kilo fasulye borcu. Kilo fasulye ablana.
Evet, alışverişimizi yapa yapa gidiyoruz. Değil mi Şeker Hanım?
Evet.
15 lira, 15 lira.
Çok o yeter.
Çok Evet.
16,5 olsun mu? 16,5. Çok mu? Başka? Yufka, peynir, yumurta.
Evet, biz pazardan geldik şimdi. Pazarımız bayağı bir uzak olduğu için çok yorulduk. Alacaklarımızı aldık. Şimdi annemle birlikte bunları dolaba yerleştirip daha sonrasında börek yapacağız. Salatalık aldık, domates, yeşil soğan, maydanoz, dolmalık biber, taze fasulye 5 liraydı. Uygun bulmuşken 2 kilo alalım dedik. Lahana aldık. Lahana sarması yapacağız. Aşırı seviyorum ben köy yemeklerini. Biz şimdi bunları dolaba yerleştirelim. Daha sonrasında görüşürüz. Evet, şimdi ıspanaklı börek yapacağız ve onun için soğan doğradım. Şimdi onları kavuruyorum. Ayrıyetten burada daha önceden yıkanmış, dolaba atılmış ıspanağımız var. Bunu da çözülmesini bekliyorum. Daha sonra soğanla beraber ikisini kavuracağım. Evet, soğanlarımızı kavurduk. Şimdi ıspanağımızı kattık. Baharatlarını katacağım şimdi de. Yufkalarımızı da kestik. Onlar da burada.
Evet, şimdi böreğimizin iç malzemesi hazır. Yufkamız da hazır. Tepsimizi de yağladık. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Gül böreği yapacağım. İçine herhangi bir yağ falan sürmeyeceğim. Zaten direkt ıspanak sulu bir sebze olduğu için kendisi zaten yufkayı yumuşatıyor. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Fırından çıkardık. Soğumasını bekledik. Şimdi saklama kabına aldım. Soğuduktan sonra bunu komşumuza götüreceğiz. Cenazeleri vardı. Kur'an okutacaklardı. Onlar da böyle bir börek yapmak istedik. Destek olmak amaçlı. Videom buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.